Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta ne yapacağız? CraftRise oynayacağız. Yanımda kim var?
Ben varım arkadaşlar. Hepinize hoş geldiniz.
Hoş buldunuz arkadaşlar. Bugün senin ismin ne? Anlat, tanıt kendine.
Benim adım Burak. Arda'nın arkadaşıyım.
Evet. Bu videoya Burak konuk oldu. Sizler için bu videoya kaç like gelmesi istiyorsun?
yüz like istiyorum.
Evet, çılgın bir rakam söyledi arkadaşlar. Sizin desteğinize güveniyorum. yüz like atarsanız Bed Wars Part iki gelecek arkadaşlar. Burak'la. Evet. Görüyorsunuz. Şimdi hemen tahta kazmamı, tahta baltamı alıp fight'e girmek istiyorum.
Ben mid'e gidiyorum.
Tamam. King Arda'da bed, bed varmış. Bed'i o kaplayacakmış. Hemen biz alalım ve oyunumuzu yapalım. İlk önce buraya golem ile kendimi şey yapıyorum. Golemle ben.
Aa düştüm.
Aa.
Oo düştüm. Çok kötü oldu.
O zaman evet. Gökyüzüne çıkıyoruz. Bizim adam o kadar kötü şey yaptı ki. E, mükemmel. Oo. Bugün arkadaşlar halen fakirim. Fikir, e, fakir Stevie kullanıyorum. Lütfen bana like atın. Lütfen like atın ki para kazanayım arkadaşlar. Eğer like atarsanız anime kızı pelerin sınırsız alacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, o yüzden like atın. Adam öldü.
Adam öldü. Hemen bir görünmez olalım.
Adam öldü Müge Hanım. Adam öldü Müge Hanım.
Al. Su baranı atalım arkadaşlar.
Aa, o ben öldüm.
Obsidyen yapacakmış. Hepimi, he, hepsi bizim için. Hepimiz biriz. Evet.
Evet evet evet.
Takım için hemen öldürüyorum bunu. Bu takımın oo oo oo.
Hemen Arda Bozanbunar yardımına geliyorum senin.
Çok güzel.
Çünkü ben senin bir kankanım.
Aynen öyle.
O adam geldi. Ne gelmemiş. Ee, arkadaşlar yakında ben de bir YouTube kanalı açacağım ve benim de YouTube videolarıma abone olun.
Evet, eğer vid- videolarını yüklemeye başladığı zaman linkini aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Peki senin kanal konsept konseptin nasıl olacak Burak?
Ee, adam var. Olmayacak.
Oo.
O iki kişiler. İkisinde o ikisine de rekt attım. Ananı. Rekt'i gördün mü? Geliyor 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 geliyor.
Evet, izlediniz. Hemen şunu alalım.
Öldürdü beni.
Hemen. Üstün üstün basarı.
Bir mundur, iki mundur. Biri de gökyüzünden beni takip ediyor arkadaşlar. Çok sevimdir. Oy.
Ün- çok ünlü bir insansın.
Aynen öyle. Hemen su zümrütleri atalım ki almasınlar. Huhuhu, işte bu. Evet hemen anime kızı. Her öldüğümde seni görüyorum. Oo, sen ne yapıyorsun?
Anime kızları gerçek değil. Aa oğlum. Anime kızları gerçek değil Arda Bozanbunar.
Bana niye bunu söyledin?
Gerçekleri öğrenmelisin.
Ben üzgünüm şu an. Evet arkadaşlar, yeni bir video fikri buldum. Yorumlarda bunu tartışalım. Eğer ekip ile Survivor Games ve hayatta kal.
Bence bence Arda Bozanbunar ekip ile Sö- Survival çekmeliyiz. Minecraft Survival çekmeliyiz.
Eğer istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ben sizin fikirlerinize önem veren bir YouTuber'ım. Hemen şunu rest edelim. Uuu, hemen döne Kilaura. Kilaura görüyorsunuz. Hemen bana nasıl döndü burada. Kilaura. Hemen bu yeşili kırmak istiyorum. Zaten kırılmış. Son adamını öldürüp bitirelim, tamam.
Evet, yeşilleri öldürmeye gidelim.
Hadi o zaman gidelim. Can dostumla.
Aynen öyle.
Uuu, sarı geliyor.
Adamı üstünden nasıl atladım lan ben öyle?
Çılgınsın man. Fırına girme de birlikte alalım.
Adam var adam. Fırına nasıl girmeyeyim? Oha. Bu adam güçlü bir adam.
Uuu. Hemen hemen bir demir kılıç, altın elma.
Altın elmayı benim de almam lazım. Canım yok.
Sonra hemen bir ateş topu ve maviye gidelim. Elmastan gider misin Burak?
Ölmezden gider miyim? Nasıl yani?
O zaman beni takip et.
O zaman seni takip ediyorum.
Üstün yol becerimle. Oy. <laughs>
<laughs>
O anime kızı.
Arkadaşlar bazen böyle şeyler yapmayı çok seviyorum.
Evet, ben de seni çok
Arda Bozanbular'ı deli etmeyi çok seviyorum.
Anlaşıldı.
Al sana on beş demir. Sarı mı, kırım mı, mavi mi, mavi.
Hemen su elması yolu yapmak istiyorum arkadaşlar.
Adam yolu çok yukarıdan çekmiş.
Üstün biricimle gözetliyorum arkamda biri var mı diye.
Ben kime gideyim Arda Bozanbunar? O burada adam vardı.
Mavi tabii ki de.
O zaman önce zümrütleri toplamam lazım.
Sarı kırıldığına göre tek düşmanımız mavi. Mavi. Mavi.
Arada God Bridge denemeleri yapıyorum ama arkadaşlar pek başaramıyorum sanırsam. Sesleri size gelmiyordur umarım.
Evet. Adamlar delirmişler.
Sana geliyor mu? Sana geliyor mu Arda Bozanbunar?
Gelmiyor. Çok güzel.
O zaman çok iyi.
Benim hemen demir kılıç almam lazım.
Oraya girmeyin. Oraya girdiniz. Hayatınız da bitti. Al sana bir zümrüt.
Oha.
Blok var mı beyler? Yok.
Yok.
Aklıma nedense Çakal'ın şarkısı geliyor.
Hangi müziği?
Beni her yerden engellemiş.
Uuu. Sen müzik dinlersin.
Çok severim.
Hayranısın. Oha. Ne oluyor?
Yok.
Arkadaşlar M S'im çıktı. Lütfen like atın arkadaşlar.
Arkadaşlar like atın ki Arda Bozanbunar'a yeni bir bilgisayar alalım.
Evet arkadaşlar. Hareketlerim donduruldu arkadaşlar. Lütfen yardım edin.
Mavileri bir türlü.
Arkadaşlar bin kırk bir M S alıyorum. Uuu.
Maviler nerede ya?
Evet arkadaşlar yol yapıyorum. Hoppa.
Aa, oğlum maviler beni öldürdü.
Wow. Adam beni okluyor arkadaşlar. Lütfen koruyun beni. <laughs>
Ne oldu Arda Bozanbunar? Çok sinirlisin.
Çok sinirlendim, beni öldürdüler ve takılı kaldım burada.
Hmm, seni kurtarmaya geleceğim. Arkadaşlar başka ne tür videolar çekmemi istersiniz? Sadece Craft Rise mi, Craft Rise mi çekmeli, çekmeliyiz sizce?
Eğer bu videoya yorum yaparsanız her şey belli olur arkadaşlar. Beni biri öldürsün ya.
Evet arkadaşlar. Ben düştüm. Ben düştüm.
Benim sıkıştığım yere baksana, blok koysana bana.
Yanlışlıkla düştüm.
Bak buradayım.
Nerede sıkıştın?
Önündeyim.
Ha, seni şimdi seni şimdi çıkaracağım.
Ateş topu at falan bir şeyler yap. Ha, kurtuldum.
Hareket et, hareket ediyorsun.
Evet, bunu görebiliyorum.
Biz şu an onlardan çok üstün bir durumdayız ama niye onları öldüremiyoruz? Çünkü adamların oku var.
Evet.
Bizim neyimiz yok? Bizim okumuz yok. Bizim bizim neye ihtiyacımız var? Oka ihtiyacımız var. Ok, ok almak için ne ihtiyacımız var? Altına ihtiyacımız var. O yüzden bize altın lazım. Değil mi arkadaşlar?
Evet. O sırada ben. Hemen elmasa gidelim arkadaşlar. Oo.
Ne oldu?
Hiç.
Ne oldu ki?
Hain bir pusuya düşürüldüm sanki gibime geldi.
Hiç. Kim yaptı onu ya? Ben anlamadım.
Oha, biri düştü.
Ben yapmadım. Mavileri öldüreceğim ben şimdi. Siz rahatta kalın.
Sadece bana zümrüt lazım.
Bana güvenebilirsiniz arkadaşlar. Mavileri öldüreceğim.
Oha, çete ne yazdı? Sen bunu hak ettin.
Oha.
Krallarda.
Mıdıtenyo mu yaptın ona sen şimdi?
Şimdi T N T ile T N T jump yapacağım. Ah be, bizim adam Seyit düştü.
<laughs> Sen Seyit mi düştün?
Görev. Görev, görev yap.
Yayım, yayım var, okum var, her şeyim var. Bu adamları öldürmek zorundayız.
O zaman sen onları taciz et.
Arkadaşlar Arda'nın videolarına lütfen yorum yapın. Etkileşimde bulunun. Ki videolarımız keşfete çıksın.
Evet arkadaşlar, bunlar çok önemli.
On biri beni okluyor ya. Oklayanın var ya ben. Oğlum!
<laughs>
Kim attı onu bana? <laughs> Adam kafama ateş bombası attı.
O zaman sana hemen hediye yapıyorum can arkadaşım. Sen sadece okları al, yay benden.
Yayları ver bana, bana yay ver.
Hem de altı zümrüt değerinde.
Yay ver yay yay yay. Oha. Bu adam benim kankam mı yoksa?
Hemen iki, iki zümrüt alıyorum.
Ee, beni beni her yerden engellemiş şarkısı aklıma geldi. Nedense.
Ee, bunu at buraya, bunu da at, bunu da at, bunu böyle al, bunu böyle al, bunu böyle al, bunu da böyle, bunu da böyle.
Bizim arka bizim arkadaşın mentali yok. Gitmiş yirmi zümrütle onlara saldırmış.
Mental ne demek? Oha, salak mı? Ölmüş. Adam ölmüş. Adam ölmüş mü Hanım? Bizim demir kılıcımızda neden hala büyü yok acaba arkadaşlar?
Çünkü adam gitti yirmi elmasla ne yaptım?
Ne yaptı? Çok kötü şeyler yaptı.
Adamlara verdi. Yani benim neden otuz saniyelik şeyim var.
He. Arkadaşlar Arda Bozanbunar Red Dead Redemption iki videosu çeksin mi? Bunu ister misiniz?
Hemen yorumlara bakabilirsiniz arkadaşlar videosu gelmesini istiyorsanız. Oh, oh,
Adamlarla oha bu adam çok güzel o kapı şey yapıyor. Köprü. Aa, ama okladılar. <laughs>
oh, oh.
Nereden okladığını da görsem gördüm.
Evet.
Allah çarpsın gördüm.
Oğlum bir fırından çık.
Oğlum, oğlum.
<laughs> Adam patladı.
Ya ben bu şeyi nasıl yazacağım herkesin gördüğünü? Ha, tamam. Sizi, sizi mahvet.
Ünlemle yazacaksın.
Öldüm.
Uuu.
G'ye yazdım. Genel mi yani? Genel.
Evet. Genel.
Beni her yerden engellemiş.
O zaman
Şimdi onlara beni takip eder misin sadece Arda Bozanbunar ve ateş topu al bir tane.
dostum seni takip edemem çünkü takımımızın iyiliği için elmas topluyorum.
Anladım Arda Bozanbunar. Sen kardeşlerini düşünen bir insansın. Sen çok iyi birisin.
Sen önündeki zümrütlerle almakla yetiniyorum.
Ya biz niye şey yapmıyoruz acaba, salak mıyız?
Ney?
Neden görünmezlik totemi, görünmezlik iksiri alıp <laughs> saldırmıyoruz?
Ad- adam geliyor, adam geliyor, oraya geliyor.
Benim olduğum yere geliyor.
Git ve onu durdur.
Nerede? Beni her yerden beni her yerden engellemiş.
Solunda ikisi de. On zümrütüm gitmemeli. Görünmezlik içip geliyor da olabilir.
O zaman görünmezliği ben içeceğim önce.
Hemen şunları alalım arkadaşlar.
Beni Lan adam geldi. Beni her yerden engellemiş bir insan arkadaşlar. Ona selam olsun.
<laughs> Bu s- sağız kimdir acaba? Bizimle paylaşmak ister misin?
O sahıs, o sahıs Hafize'dir.
<laughs>
Burası Diamond mı? Tamam. O zaman burada değil, şurada işeceğiz.
Evet, ben de içiyorum.
Beni her yerden Ey, düşüyordum. Bu kaç saniye bana veriyormuş? Kaç saniye görünmezlik veriyor?
otuz saniye.
otuz saniye mi?
Hemen gidiyoruz arkadaşlar, oradalar, pusu kuruyoruz. Pusu. Baskın.
<laughs> Nerede bunlar?
Ça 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 ça. Öldüler arkadaşlar. Ça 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 ça. Yakaladık. İşte bu.
Adamlar öldü. İşte bu.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kazandık.
Aynen öyle arkadaşlar. Bunun üzerine kendime bir ödül veriyorum ve Coco Pops yiyorum.
Kral. Evet. Kral zirvede bırakır ve bu da video burada sonlanır. Herkese görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.
Bay bay.